Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz.
Şu yakın ev inelim.
Bir susar mısın? Bir sus. Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Şakir Tasa. Ne diyecektim lan? Bir de <laughs>
Acemilikten, acemilikten.
<laughs>
Olacak, olacak. <laughs>
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayınız, like atmayı unutmayınız. Yani güzel oğlum, ikidir aynı yerdeyiz, farkında mısın değil mi? Ha? Bu maç gider, ben sana söyleyeyim.
Hı?
Bu maç buradan gider. Getiririz bunu sonunda ya.
Niye? Aha adam.
Nerede moruksu adam? O ne yapıyor? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Bak şeye giden olmadı acaba? Oha. Kaç tane bot inmiş abi buraya ya. Şevkim kaçıyor bak bu botları gördükçe, adam lazım bize. Aha vallahi onu da gördüm. Şu evde abi.
Enemies ahead!
Böyle bir eleman kar sıkıyor ona, darlıyor.
Hı.
Of ya, nasıl bayarım ama buradan. Abi karşı adam.
Karşı. Ha gördüm.
Enemies ahead!
Karşı dediğim yer binaydı yalnız, biliyorsun değil mi?
Ha, yok oradaki adamı sıktım ya. Hemen geldim.
Şurada.
Enemies ahead!
Lan hay konum gibi amına koyayım. Şuraya.
Enemies ahead!
Tamam tamam. Şey çıkartırsa direkt bende. Oo, öbürü de karla sıkıyor.
<laughs> Biden birini. Skarelle tek tek sıkarak öldürmem yok mu ya? Adamlara taşak geçiyorum, haberleri yok. Abi şunu yok edelim buradan. Bak bu adam bizi darlıyor. Bu iyi değil. Arkadakiler kar sıkıyor abi, dikkat edin.
Evdekini mi?
Evdekini yok etmemiz lazım. Bitirmemiz lazım. Ona bir şekilde yapmamız lazım, yoksa öbür tarafı bitiremeyeceğiz.
Tamam. Ha, alt katta. Yukarı çıktı.
Atladı.
<laughs> Abi çok damage yedi bunlar benden. Hasar kasıyor resmen ya. Tamam bitti mi? Yo yukarı çatıda çatıda çatıda. Adam o çatıda.
Yok yok.
Adam çatıda. Çatıdaki düştü mü aşağıya? Başka biri mi var abi burada?
Hı?
Burada başka biri mi var?
Ama ben iki tane indirdim. Ama var mı bilmiyorum çünkü bayağı ay daha yükseldi, yetişemedik.
Tamam. Neyse artık yapacak bir şey yok. Boğaz'da bir dolaşmamız yok mu abi? Gel gel atla. Şimdi bunlar Pochinki tarafından toplanıp gelir. Bunlara bir küçük sürprizler yapalım. Boş yerleri.
O yüzden hani boş gidiyoruz ya, o yüzden dedim.
Karşıda araba var.
Araba mı gitti lan önümüzden?
Aynen araba gitti, araba gitti.
Çok çok ince gördüm yani ha.
Ben de çok ince gördüm. Gitmemiş olabilirler mi?
Yukarı çıkalım mı şuraya?
Marked a location.
Araba oraya düşmüş şeye. Şu şeye doğru gidelim abi. Köprünün şeyine doğru.
Araba mı lan?
Marked a vehicle.
Aynen gel. Şuraya doğru bir yaklaşalım. Adam var, adam var. Adam var altta mı sağda mı solda mı? Aşağıda abi adamlar.
Aynen.
Aşağıdalar. Sağa solu kes, dikkat et. Aha gördüm, sağ taraftalar abi.
Aynen.
Abi aşağı gel. Ha, tamam gelme gelme.
Düştü.
Gelme gelme gelme. Bu tek kaldı bu.
Niye?
Öbür taraftan dolaş abi, arkasına dolaş. Aşağı inme, benim olduğum yerden inme.
Diğer taraftan mı ineyim?
He lan köprünün girişinden gel. Şu taraftan, sol taraftan, sağ taraftan.
Enemies ahead.
Geliyorum geliyorum.
Tam arkalayıcın adam oradan gelirsin. Bunu bitir buradan. Bunun arkadaşları var. Oğlum bunlarda hiç loot yok lan. Attı mı loot'u buraya? Garanti atmıştır. Tepede de içeride adam görünmüyor. Bize ana yoldan gelenler lazım. Aa adam orada. Geldi aşağıda aşağıda.
Enemies ahead.
Bak bak.
Nerede?
Arabanın arkası abi.
Enemies ahead.
Arabanın arkası. Leylek gibi bakıyor havaya. Armut. Gel. Sisledi arkadaş orayı.
Oğlum Berli ile var ya adama mermi tutturamadım ya. Gene AK sağ olsun.
Gördü.
Aa. Oha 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 oha.
Abi dikkat et, dikkat et. Abi bu tehlikeli, bu sprey atıyor. Arkada adam var. Lan sen nasıl bir botsun ama. Aklımı aldı piç. Selam ver kafana. Oğlum bu izliyor mu lan? Gerçi izlese bizi bulurdu bunlar. Arkadan sıkan... Oğlum biz adamla uğraşıyoruz, bunlarla uğraşıyoruz.
Tam da kilitlen iş.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ölü mü bilmiyorum da ya.
Aha solda solda sol. Lan adam. Lan o da bot birader. Allah sizin tepenizden baksın.
Aha, aha da gördüm. Aha da yiyeceğim onu. Bekle.
Vallahi erken yersen bizim için iyi olur abi. Botlu.
Oo oğlum yandan da sıkıyorlar.
Ne yanı lan?
Adam bana bir çaktı, nevrim döndü.
Hadi göster göster paşam. Aşkımız yenilensin, göster. Aha buggy atladılar. Geri kaçıyor. Aa şurada adamlar var.
Enemies ahead.
İşte bana o taraftan bir yerden geldi çünkü yan.
Abi gel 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 gel. Şu benzinliği almamız lazım, gel. Bu çatışmayı nasıl kaçırırsın, gel.
Geldim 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 geldim.
Şimdi onlara güzel bir karşılama töreni. Bak şimdi bak bak bak.
Bot da onlar.
Ne botu birader, ne botu. Bitti mi lan?
Aynı anda. He, aynı anda yapıştırdık.
Aa arkadan biri geliyor.
Enemies ahead.
O da bot. Allah'ım ya Rabbim, bunlardan ne çektik lan biz?
Tabii 6x'im var ya.
Al.
Sıkarsın.
Of of of, dürbüne bak. Abi 6x'i verebilirim sana, gel. Abi buraya güvenmiyorum ben ama neyse hadi bakalım. Sıkan mı var?
Yok yok ya, şey vuruyor ya. Bu az.
Sıkan var, sıkan.
Aha sıkan var.
Sen ne yapıyorsun ya?
Lan,
Sana dedim ben sıkan var diye. Of. Şeyin içinde, kasanın içindeler. Oy, 3 kişi bunlar abi.
kasadaki bende.
Bekle, bendesi yok. AVM'li bunlar. Bak şimdi sen. Bebeğim. Selam Michael.
Ufak bir inceden görebilirsem eğer.
Bak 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 şimdi. Onun aklını fikrini alacağım şimdi bak. Michael. Jordan. Ay. Jordan Michael. Michael göster Michael. Abi.
Hı.
Oy. Oy. Oturttu piç. <laughs>
Oğlum iki tane ben de oturtturdum da.
Lan. Abi kaldır kaldır kaldır. Basmasınlar. Vallahi basıyorlar. Alttan yetiştirmeye çalışıyor. Basamadı, tam basamadı. Sisliyor abi. Basmaya çalışıyorlar. Sisip basacak. Oy. Bu acımıştır. Bekle abi. Kaldırsın onu bir. Açı alamazlar değil mi abi? Açı alacak. Aha, solda bir adam var. Açı demişken.
Enemies ahead!
Oş. Kötü yedim lan.
Hadi. Nereden koydu sana o?
Bak bak ileride ileride gördün mü ortada?
Ortada değil bak, solda da adam var.
Sis arası vurdu.
Şu arkadakini halletsem iyi olacak.
Halen gördüm.
Sürünüyor sürüntü. Abi konum çok kötü biliyor musun?
Hı.
Şu ortadaki salağı bir düşürsek. Bir body. Diğeri de bir body. Abi eğlenceli bir kapışma dönüyor. Oy, inceden vuracağım zannettim ama. Abi AVM mermim çok azalmaya başladı.
7-1.
Solda kamyonun orada arka kasa geçti ön tarafa.
Alan geldi yalnız, gitmemiz lazım. Aha 7-1.
Boost'u. Boost'u fulle, boost'u fulle. Boost'u fulle. Bunlar da gidecek, biz de gideceğiz. Hadi bakalım.
Bustum yok başka. Bunlar gitti. Gitti gitti gitti, attı arabaya.
Arabaya atla, arabaya atla, arabaya atla. Getir, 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 getir. Abi arabanın lastiğini kim sıktı? Ya dursana.
Durmuyor.
Biri.
Lan ben duruyorum da araba durmuyor.
<laughs> Abi önümüzü kesecek onlar, biliyorsun değil mi? Bak sol taraftalar. Sol tarafa girme sakın. Ay.
Vallahi basıyorum alan.
Lan. Abi senin yap.
Gir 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 gir, alana gir.
Lan dur bir boost basayım. Öldün değil mi? Bravo.
Sen ne benim yaptığımı diyorsun. Ben arabayı oradan atmasam girebilecek miydin alana?
Lan mermi bitmiş birader, Allah kahretmesin ya. Adamı nasıl vurdum bir görsen sen.
Sen arabayı oradan at. Ben göremiyorum şu an, oyun dondu bende.
Sunucu yanıt vermedi. 12 leş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir de like atıp abone olun. Abone. <clears throat>